Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize yeniden merhabalar. Bir son dakika gelişmesini aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Değerli izleyenler, Biden'dan destek sözü geldi. İşgal başlarsa karşılık veririz, Türkiye adına da konuştu. Kıymetli izleyenler, Amerikan Başkanı Joe Biden'la Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in geçen hafta gerçekleştirdiği video konferans görüşmesinde genel anlamda çatışma konularına dair karşılıklı uyarılar, uzlaşı mesajları verildi. Bu görüşmenin ardından Amerikan Başkanı Biden'ın Ukrayna Cumhurbaşkanı Vladimir Zelenski ile yaptığı telefon görüşmesinde ise Rusya'ya karşı destek sözü yinelendi. Beyaz Saray'dan yapılan açıklamaya göre Amerikan Başkanı Biden ve Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski telefon görüşmesi yaptı. Görüşmede Biden, Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski'ye, Amerika müttefikleri ve ortakları Rusya'nın Ukrayna'yı daha fazla işgali durumunda kat'i surette karşılık verecek taahhüdünde bulundu. İki lider gelecek hafta başlayacak NATO-Rusya Konseyi'ndeki ikili stratejik istikrar diyaloğuyla Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı'ndaki diplomatik çabalara da desteklerini dile getirdi. Biden görüşmede ayrıca Amerika'nın Ukrayna'nın egemenliğine ve toprak bütünlüğüne, Donbas'taki gerilimi azaltmak için güven artırıcı tedbirlere ve Minsk Anlaşması'nın uygulanması için aktif diplomasiye desteğini yineledi. Kıymetli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.